Sosyal medyada patlatalım.
O alışkın kameralara.
Öyle mi? Abi kollarımızın bilekliğinde çıkar çamur olmasın. Altında tezgahın altına da şans getiriyor Kadir abi. Cep, cep doldur abi. Abi çömleği yapmanın iki tekniği var. Düz mantık oturarak, ters mantık etrafında koşarak abi. Ayaklarımızı tahtanın üstüne koyalım. Kenarlara şu üst kısma. İki elini bileklerine kadar üç kere ıslatıyorsun orada. Bir avuç su alıyorsun. Üç kere yüzünü.
Eyvah, nasıl temizleyeceğiz bilek? Teyemmüm.
Bismillah.
Abi tezgahı ben çevireyim. Çömleği sen yap. İçindeki sanatı dışına yansıt.
İnşallah vatana millet hayırlı bir şey çıkar.
Bakalım Kadir Bey'in içinden ne çıkacak? Ön taraf dikkatli olun.
Çamaşır.
Her an çamur gelebilir.
Aa.
Abi ayağını bir kaldır.
Bu sahneyi Recep İvedik'te bir görmüştüm.
Şimdi koy. Tezgahı ben çevireyim.
Öyle olmaz ki abi.
Sen sanatına konsantre ol.
Onu da çevirmek lazım.
O kadar da olsun artık canım.
Bilmiyor.
Değil mi?
Bilmiyor yani. Ya.
Evet Kadir abi kalkabilirsin bu kadar daha.
Ama bak ben bizim bahçede bahçenin toprağını eleyerek oradan çamur yapıp kendime fırın yaptım.
Öyle mi? Kadir abi şöyle.
Vallahi taşların üstünü sıvadım. Biz Konyalıyız. Bizim orada evler hep kerpiç çamurdan.
Evet. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı çamurun yüzeyini düzeltiyoruz abi.
Bende de var bir çamurluk yani.
Evet, şimdi Kadir Bey size soruyor ben ne yaptım? Ne yaptığını bilen olursa ne vereceğim abi? Abi ne yapıyor?
Hayır, eli boyuna gidiyor, eline gitsin diyorum.
Abi elini ıslatayım.
Ama bu çok...
Abi hayalinde, hayalinde ne varsa onu canlandır abi.
Nasıl eline gidecek? Tam da eline...
Şöyle tepesinin işaret parmağına geliyor.
Dışarı.
Çok iyi. Abi güzel, onu ben alayım abi.
Tamam sen bunu...
Bu kapak. Bakalım Kadir Bey'in kapağı oturacak mı? Ustamız çok iddialı.
Hele bir yavaş çevir de ben bunu...
Bir kapak daha geliyor.
Evet, Çamur Nasıl Mundar Edilir adlı programımıza hoş geldiniz.
Abi istersen tezgahı sen çevir, abi yapayım. Şöyle. Önce sen güldürdün abi. Şimdi iki parmak Kadir abi.
Heh.
Tek elinde. Dört oldu abi.
Ha, tamam.
Şimdi üç. Dört. Beş. Şimdi kolumu sokacağım. Elinizi bir daha ıslatın. Şimdi dört parmak içinden, dört parmak dışından şöyle düzeltiyoruz. Şu parmaktaki ahenge bir bakın değerli misafirler. Yani bu insan boşuna
Babam da mı çömlekçi?
Elinizi bir daha ıslatın abi. Hiç daha önce adam boğazlayasın geldi mi?
Geldi. Programda çok geliyor.
Bana bakarak, bana bakarak da söyledi ya.
Özellikle özellikle final anında çok geliyor.
Evet. Abi şimdi frene basıyoruz. A S D ayakla sürtünerek durur normalde.
He.
Kenarlarına şöyle bir de cimcik yapıyoruz. Ama yiğidi öldür hakkını ver cimciği daha güzel yaptı.
Tabak da güzeldi.
Abi şimdi iki ucundan tutuyoruz, altını kesiyoruz. Tezgah bizde kalacak şekilde. Bir saniye abi.
Dönerken değil mi?
Daha aşağıdan kes de sen de kurtul ben de kurtul.
Ha pardon, göremiyorum.
Onu kenara koy. İki elini bile birbirine sürüyorsun abi şöyle. Ya Rabbi şükür dedik.
Ben nasıl çıkacağım?
Avucumuzu açıyoruz, alkışlıyoruz. İddia ediyorum eşi benzeri yok. Çünkü altı yok.
Beni bir daha Nevşehir'e almayacaklar.
Senin yaptığın fırından böyle abi yoksa.
Ölü bile evde kaldı.
Değerli misafirler, bu kül tablası. Sülale boyu. Ama Kadir Bey sosyal bir mesaj veriyor. Haykırıyor hatta, sigaraya hayır diyor, alkışlıyor.
Manası.
Abi çok iyi bir mesaj verdin yalnız. Şöyle iki elini de duvara vur da biz bu mesajı her gelenlere hatırlatalım.
Peki bu eller nasıl çıkacak?
İstediğin bir yeri seç.
Burası öyle bedava duvarlar da boyatıyorsun gelenlere.
Abi sen de bizi unutma. Pek unutman da zaten mümkün olmayacak. Çünkü sularımız kesik de onu biz... <laughs> Ama dışarıda solda eşek var. Eşeğe biniyorsunuz. Onunla Kızılırmak'a gidip elimizi yıkayıp geliyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz.
Dışarıda parasını da geleyim bari.
Yok yok, şurada yıkayın.
Ayakkabısı gitti ayakkabı.
Var mı çıkışta?
Bak eşeğe bindirecekler abi, gel.
Ayakkabı var mı?
Efendim izlediğiniz için
Hem de beyaz ayakkabı.
Ayakkabı gitmedi.
dinlediğiniz için
Islak mendil var mı?
Ana.
dinlediğiniz için teşekkür ederiz değerli misafirler.